Bismillahirrahmanirrahim. Selamun Aleyküm. Efendim burası Afganistan. Cevdican vilayetinin Fayzabad ilçesinin Vezirarı köyünde Şehzadeler Külliyesi'nin ismini medresemizin, su kuyumuzun ve şadırvanının temelli atıyoruz. Şehzadeler ismini oldu külliyemizin, medresemizin, su kuyusunun ve su deposunun açılışını yapıyoruz. Allahu Teala Şehzadeler ismini oldu külliyemizi hayırlı ve mübarek eylesin. Şadırvanımız efendim. İnşallah böyle bu talabalarımız hiçbir sıkıntı çekmeden abdestlerini alacaklar. Su kuyumuz. Şirin, tatlı, bal gibi suyumuz çıktı efendim. Şehzadeler ismini oldu külliyemizdeki su depomuz efendim. İnşallah böyleden bu köy ahalisi hiçbir sıkıntı çekmeden sularını alacaklar. Ayak yollarımız ayrı ayrı iki tane ayak yolunu yaptık efendim. Bir tanesi ayrıca kız talabalarımız için ve bir tanesi ayrıca erkek talabalarımız için efendim. Efendim bu külliyemizin ön kısmı böyle kız talabalarımız, erkek talabalarımız eğitimlerini alacaklar. Bismillahirrahmanirrahim. İnsanların hayırlısı insanlara faydalı olandır. Allahu Teala sizlerden razı olsun. Maşallah, maşallah. Barışıma. Efendim şimdi asıl hediyemize geldik. Kur'an-ı Kerimlerimize, Elifba cüzlerimize, talabalarımıza dağıtıyoruz. Hasaten Şehzadeler Külliyesi'ne yardım edenlerin, emeği geçenlerin, cümle geçmişlerinin ruhlarına hediye eyledik. Sen vasıl eyle ya Rabbim. Amin. Allahu Teala sizlerden razı olsun. Afganistan'dan Şehzadeler ismini oldu külliyemizden selam olsun.